Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sabahtan bütün yemeklerimi yaptım, gördüğünüz gibi çorbam, pırasam ve şurada bir makarna yapacağım. Sabahtan yapıyorum ki kahvaltıyı annem geldi. Aa, çayı dökmüşüm buraya. Kahvaltıyı annem geldi. Şimdi annemle kahvaltımızı yapacağız. Dışarıda işlerimiz var. Bu arada annemle sizlere de çekeceğim. Yanık kremi yapacağız. Yanık ilacı yapacağız. Yıllardır kullandığımız, böyle annemin yapıp kavanoza koydu ve herkese verdiği, şifa dağıttı resmen. Bir ilaç sizlerle beraber yapacağız. Arkadaşlar, annemin sesine hasret kaldınız. Ben biliyorum. Siz onu çok özlediniz. Sen anlat diyor. Ben sen anlat diyorum. Kavga ediyoruz. Annem size şimdi bu yanık ilacının tarifini verecek. Hatta bunun teyzemle Enes'le olan hikayesini anlatırsam bence etkileyici olur anne. Yanlış şey Enes. <laughs>
Anladım. Selamünaleyküm kızlar. Benim sesim biraz yavaş çıkar. Anlatayım ben size inşallah. Bu arada da 5 bardak sıvı ayçiçek yağımızı koyalım. Yaklaşık teyzemin oğlu şu anda herhalde 30'a yakındır. Kızgın bir yağ, annesi patates kızartarken kızgın yağ o zaman o 3 yaşlarında falan da ayağına devrildi. Tabii birinci derecede bir yanık olmuştu. Çok kemiğe dayanmıştı. O zaman bir tane anne bir tarif vermişti. O tarif yapıldı. Çocuğa uygulandı. Çocuk yaklaşık 15 günde tamamen tertemiz oldu derisi. Bu ilaç ben de yıllarca çocuklarıma yaptım. Evde duruyordu. Şöyle anlatayım. 3. bardağı da koyduk.
Eğer çok derin yanıklarınız olursa ilaca sargı bezleri koyuyoruz kaynattıktan sonra. Derin değil, ufak ocakta, ütüde, şurada burada yangınlar olursa, yanıklarımız olursa da evde bir kavanozda katı halde oluyor zaten. Kendisi katı krem haline geliyor soğuduktan sonra. Hemen sürüyoruz. Anında acısını alıyor, yanığını da alıyor ve bitiyor. Şimdi ben buna 5 bardak sıvı yağ koydum. Kızım zeytinyağı var mı?
Var.
Nerede?
Ne kadar koyacağım?
Bir bardak da zeytinyağı koyacağım.
Ha, oradaki yetmez. Orada var da yeter mi diye bak.
5 bardak ayçiçek yağı koyup bir bardak da hakiki zeytinyağı koyacağım. Biliyorsunuz ki yanıklar, kızım bu arada bitirdim. Bende var, gelip alırsın. Yanığın en önemli özelliği, yani iyileşmemesinin nedeni, yanık kurursa çatlar ve kanar ve iltihap olur. Kurumaması lazım. Yumuşak olması lazım. O yüzden böyle. Anneciğim gel bunu aç. Bu aktarlarda bulunabilecek bir ot. Bunu komple aslında hiçbir şey yapmadan da şu şekilde buranın içine boşaltıyorum. Rengi nasıl diyeyim ben size? Lila renginin daha koyusu bir şey. Şurada gördüğünüz bal mumu. Bu mumu da koyacağız içine. Ve bu damla sakızı. Bunları da 2 paket olarak koyacağım. Şöyle koyduk. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi kırmızı bir renk alıyor. Asıl rengi böyle bir çilek, vişne renginde bir renge dönecek. Bu çok güzel bir şekilde kaynayacak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer Allah muhafaza evde büyük bir yanık olduysa, diyelim ki şöyle söyleyeyim ben size. Bakın görüyor musunuz? Rengi daha çok koyulaşacak. Diyelim ki elinizin tamamen şu bölgesi birinci derecede yandı, Allah muhafaza. Biz gidiyoruz eczaneden sargı bezi alıyoruz. Sargı bezlerini yaramızın büyüklüğü adetince kesiyoruz.
Anne, gazlı bez olmadı. Senin dediğini.
Gazlı bez. Kesersin artık orayı. Eczaneden gazlı bez alıyoruz. Yaramızın, yanan yerin büyüklüğü adetince az daha büyük olabilir. Makaslarla kesiyoruz. Yaklaşık yaranın durumuna göre ama bir 30 parça halinde onu kestikten sonra bu kıvam tamamen kaynadı. Altını kapattık. Kenardaki bezlerimizin hepsini içine atıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Tabi birazcık soğumuş olması lazım. Böyle çok fakır fakır kaynarken değil. Soğudu, kendini topladı. Yani elinizin dayanabileceği bir sıcağa geldikten sonra o bezleri buraya atıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Bir süre sonra bezler tamamen ilacı çekiyor. Bir cımbızın yardımıyla bir tane bezi alıp yaranın üzerine tamamen koyuyoruz. Ve tekrardan sargı beziyle sararak bunu işlemi tamam ediyoruz. Sabah akşam bunu uyguluyoruz. Yanık anında iyileşmeye başlıyor ve çok yumuşak tutuyor. Böyle kaynasın bakalım. Bu mumun özelliği de yine orayı yumuşak tutmak ve dışarıdan herhangi bir zararlı cismin, ne bileyim oraya intihap edecek gibi bir durumun gelmemesi için oraya bir zar şeklinde kapatıyor aslında bu mum. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Çok şükür bir yanığımız olmadığı için bunu kaynattıktan sonra şu içindeki büyük olan parçaları alacağım ve küçük kavanozlarak, evinizde krem cam kavanozlarınız varsa onların içine de koyabilirsiniz. Çantanıza koyup yani devamlı gittiğiniz yerde bir arkadaşınız da olabilir, yani çocuklar da olabilir. Anneler özellikle devamlı hem evinde hem çantasında taşıması gerekiyor. Anında çıkar, krem olarak sür. İnşallah bir şey kalmıyor. Ama dediğim gibi büyük türlü yanıklarda ise sargı bezi gazlı bez kullanarak yaranın üstüne direkt müdahale edilmesi lazım.
Anne bu yine düşmüş. Koyacağım içine.
Evet.
Kapatabiliriz.
Çekiyor.
Evet kızlar, şu anda yanık kremimiz yağ ile beraber özleşerek içindeki malzemelerle beraber kaynamaya başladı. Bu şöyle göstereyim ben size. Şöyle demin dediğim gibi vişne rengini alacak dememin sebebi buydu. Görüyorsunuz. Bu şimdi içinde bal mumu olduğu için biraz sonra donacak. Ben size şöyle bir göstereyim. Soğutacağım. Bakın kıvam şu anda artık akmamaya başladı. Sağa sola gitmiyor çünkü donacak burada. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kıvam haline hemen hemen geldi. Bu şimdi soğuduğu zaman zaten şu şekilde. O kadar yağlı ki yanık tamamen hem bundan vitamin alıyor hem dediğim gibi bal mumuyla beraber bir perdeleniyor. Tamamen yüzü kapatılıyor. Dışarıdan mikrop falan almasına engel oluyor. Hem yumuşak bir şekilde alttaki deri kendini hızlı bir şekilde toplarken dışarıdan yüzeysel bir nevi bunu koruma altına alıyor. Kurutmuyor. Çünkü yanıklar genelde yanlardan, derinin kenarlarından yanmamış olan deriyle yanan deri arasında bir çatlak oluşur ve buradan kurumaya başlar. Kuruduğu zaman da kanama yapar ve mikrop kapar ve şişer. Bunu görselde de ben size göstereceğim. Oğluma yapmıştım. Oğlumun elini yakmış ve şişmiş kuru tuttuğu için. Onu da Hatice sizinle paylaşır. Şöyle gördüğünüz gibi daha daha soğuduktan sonra bu tamamen bir krem haline dönecek.
Şimdi hazır değil mi? Soğuyunca kavanoza mı koyacağız bunu?
Şimdi işte birazcık özleşmesi için bekliyoruz iyice. 5 dakika sonra indireceğiz Allah'ın izniyle. Biraz tabii okumalarını da yapalım, şifa olsun.
Arkadaşlar şimdi kıvamımız yerine geldi. Bu içerisindeki ham maddeleri annem çıkartıyor. Bu arada Fatma ses ver. Fatma buradaymış gibi.
Buradayım. Merhabalar.
Fatma ile de aynı zamanda arkadan görüntülü konuşuyorduk. Hemen size de bu kısmını çekelim istedim.
Anne sıcak sıcak mı kavanoza koyacağız?
Birazcık sıcaklığı gidecek. Eğer yanık olmuş olsaydı, hazırda bir yanık, Allah muhafaza yine. O zaman şu anda biz bunun içine kapatıp bir süre sonra gazlı bez atacaktık. Ama o olmadığı için çok şükür biz kavanozlara koyup donduracağız ve yanıklara süreceğiz.
Donduracağız derken yağ olduğu için kendi kendine donacak değil mi? Bir de içinde mum olduğu için bir krem kıvamına gelecek.
Tabii tabii kendim.
Soyunca ben yine son halini çekerim. Şöyle kavanozların içerisine koyacağız arkadaşlar. Bunu şimdi annem güzelce süzdü.
Biraz pahalıya mal olan bir şey. Aslında öyle değildi. Şu anda yağ çok yüksek fiyatlara çıktığı için. Evet. Çünkü 1 kilo olan yağ ile yapılıyor bu. Ve içine, evet, Hatice'nin evindeki yağı bitirdik.
Evet, yağ bitti. <laughs> Yağ almaya gideceğiz. Fatma anneme dedim ki ben de yapalım. Annem diyor ki getir 2 litre yağı. Anne dedim sana mı geri dönseydik acaba? Yağ pahalı.
Ve içine hakiki zeytinyağı da koyulması gerekiyor. Bu şekilde biz bunu kapatacağız şimdi.
Evet. Şifa olsun inşallah. Arkadaşlar şimdi kavanozları doldurma aşamasına geçtik.
Tabii bu daha küçük kavanozlarınız varsa, özellikle bayanların evde krem kavanozları vardır küçük, ya da bebekli olanların bebek mama kavanozlarında da olabilir.
Bebek maması.
Kışın problem değil. Kışın oda sıcaklığında bekletilir. Ama yazın yine biraz daha serin olan yerde olursa daha iyi olur. Bu şekilde bu donacak. Donduktan sonra, yani kendi kendine donacak zaten. Yine göstereceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, kıvamı bu şekilde. Akmıyor. Tam bir krem kıvamında. Böyle soyunca da tekrardan göstereceğiz zaten. Kızlar bakın buraya yeni açılmış Baby Mall. Koca bir mağaza. Hem de biz zaten bir vallahi anam ne şanslıyım. Karşısına hemen ebebek. Burada hemen Civil. Hı? Arkadaşlar şimdi annemle dışarıdaki işlerimizi halletmeye geldik. Annem dedi ki gel kızım sana bir kahve ısmarlayayım dedi. Bunu da böyle çek dedi aynı YouTube'a. Söyle dedi kızına kahve ısmarladıklarını. Annem çok kamerada gözükmediği için biliyorsunuz soruluyor. Böyle. Arkadaşlar bu Yağcıoğlu'nun tatlıları o kadar güzel ki zaten görünümünden de anladığınız gibi bakın burada kabaklı muhallebi var mesela. Bu kabaklı muhallebi tatlısını ben de çok severek yapıyordum. Hatta görünce aklıma geldi, misafirlerim için tercih edebilirim. Bir de şöyle plexi kaplar var, onlardan almak istiyorum ben de. Şurada Sebastianlar var.
Trendyol'dan iyi ki şu hırkayı almışım. Gerçekten üzerimden çıkarmıyorum. Can da böyle geçişi yumuşak renkleri benim üzerimde çok seviyor. Hala işlerimiz bitmedi. Bu arada hacamat tedavisi. Arkadaşlar annemle işlerimizi bitirdik. Yani Bakırköy'den döndük en azından. Şimdi Beylikdüzü'ndeyiz ama o kadar kalabalık ki yani sanki pazartesi değil de pazar günüymüş kadar fazla kalabalık var. Burada Fatma'nın bebeği Sümeyye için alacağımız hediyeye bakacağız. Belki bugün alırız, belki başka zaman alırız. Ama en azından hem fiyat hem gerçi pek fiyat edinmek de mantıklı değil ama fiyat bilgisi edinmek. Neyse bir bakacağız. Aşağı yukarı model veya alacağımız yeri kafamıza belirleyeceğiz. Annem bu akşam Cano'ya gidiyor, Sevda ablaya. Bu arada evet, Cano her gün bize geliyor. Bundan ben rahatsızlık duymuyorum. Can da rahatsızlık duymuyor. Tabii ki her gün de bize gelmiyor. Sadece öyle görmek isteyen bir takım takipçilerim var. Arkadaşlar şimdi şöyle künyeler var ama şunlar mesela çok büyük. Şunlar. Şeyi de çok kalın.
Özel yapılıyor mu?
Şöyle mesela bir künye var. Netlemiyor. Şimdi bunun içine Sümeyye yazılacak. Sonra Hatice teyzesine, Sümeyye'sine hediye olarak gidecek. Bu arada şurada 1000 TL yazan ortasına yeşil, böyle su yeşili olan, taş olan bunu annem çok beğendi. Ben de çok beğendim gerçi. Parmakta da çok kibar duruyor zaten. Fadime'nin de aldık. Teşekkürler. Hatice Horasan. Şunu tekrardan göstereceğim. Ha pardon. <laughs> Kendi ismimi yazdırdım. Sümeyye. İsmi Sümeyye. Evet, gerçekten Instagram'da gelen sorulardan bir tanesi İstanbul'da yaşamak zor mu? Yok canım, ne zoru. Kim demişse onu yalan demiş. Ve A101. Harca harca bitmez A101.
Arkadaşlar şöyle meyveli yoğurt almıştım kendime. Şöyle kısayım bir dakika. Böyle tatlı isteğimi böyle meyveli yoğurtla götüreyim dedim. Bugünlük daha sağlıklı olacak diye. İyi yapmış mıyım hayatım?
Evet Hatice.
Neyse, Nesquik söylediğimizi söylemeyelim. <laughs> Harry Potter izliyoruz. Videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.